Üzerinden kimlik çıktı mı?
Hayır başkomiserim, araştırıyoruz. Ne dersiniz? Bir telekız cinayeti daha mı?
Mümkün. Jale'yi adli tıba çağırın. Belki tanıyordur.
Aman tanrım. Peri bu, Perihan.
Soyadı?
Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Aman tanrım.
Hadi gel, gel çıkalım.
Bir ayda dört ceset.
Dördü de kadın, dördü de telekız.
Bir seri katilimiz eksikti. Neler buldunuz?
Vajinal bölgede derin kesikler, son ve öldürücü darbe gırtlakta. Soldan sağa doğru açılan geniş bir yara. Katil sol elini kullanıyor. Kesiklerin derinliğine ve darbenin şiddetine bakılırsa katil güçlü biri. Yani bir erkek.
Kimi kimsesi var mıydı?
Sadece müşteriler.
Tamam hadi topla kendini hadi tamam.
Bir erkek olma ihtimali var
Hı hı.
Üç gün önce bunu
ama ne olduğu
Hı hı.
konuşuyorduk.
belirsiz. Her şey olabilir.
Toplamak lazım kızım.
Tamam.
Bu hayat böyle devam etmez diyorduk.
Tamam abi.
Al işte topluyorlar periyi içeride. Bakmışsın bir gün, bir gün ben de.
Saçmalama.
Yalan mı Rıza baba?
O katili bulacağız. Bize yardım edeceksin, arkadaşların da. Sahipsiz değilsiniz. Sil şu yüzünü al. Merkezin numarasını biliyorsun. Bunlar da benim numaram. Ev ve cep. Bir terslik olursa, korktuğun bir şey. Gece gündüz mühim değil, tamam mı? Mutlaka ara.
Sağ ol Rıza baba.
Sen de sağ ol.
Sen de sağ ol Hüsnü abi.
Sokak kadınlarına musallat olan bir seri katil. Profili çıkarıldı mı?
Bilgiler yetersiz. Uzmanlar çalışıyor. Katil genç ve güzel kadınları tercih ediyor. Darbelerin açısına bakılırsa 1.75-1.80 boylarında bir erkek. Ve de solak.
Tecavüz? Hayır yok. İlginç.
İktidarsız olabilir.
Ve de sapık.
İşleri ne olursa olsun ölenler bizim insanlarımız. Vücutlarını satarak yaşamak zorunda olmalarının utancı tek başına onlara ait değil. Belli semtlerdeki devriyeleri artıracağız. Bütün muhbirleri devreye sokun. Ne yaparsanız yapın, bulun onu. Bu adam bir daha kimsenin canını yakmamalı. Gece kulüplerini dolaşan ekiplere gelen her bilgiyi anında geçiyorsun.
Baş üstüne.
Zeynep, patoloji raporlarını bekliyorum. Şu uzmanlara sor bakalım. Katilin profilini belirleyebilmek için acaba daha kaç ceset görmek lazım? Biraz ciddiye alsınlar. Bu kadar. Herkes işinin başına.
Zeynep, Murat, siz ikiniz kalın. Nasıl geçti sınav?
Fena değil.
Yaptık bir şeyler.
Gitmeye kararlısınız yani. İyi, gidin. Gidin tabii. Hüsnü her dakika tayin ister. Mesut patlamaya hazır bomba. En akıllı bildiklerimin aklı bir karış havada.
Vay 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 kimleri görüyoruz?
Mesut komiserim, şükür kavuşturana. Ne haber Ali?
İyidir be süslü. Senden ne haber?
Ne olsun be artist, yuvarlanıp gidiyoruz.
Doğrudur.
İşler nasıl Sacit?
Aman, işlerin beti bereketi mi kaldı Allah'ını seversen. Milleti kıtır kıtır kesiyorlar. Senin işler tıkırında ama değil mi Hüsnü abi?
Hem de nasıl?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Gazetede gördüm, ne öyle Rus karıları falan. Hepsi de fıstık gibi maşallah.
Nazar etme ne olur çalış senin de olur Sacit.
Paslasana şu Ruslardan bir iki tanesini Hüsnü abi.
Hop alırım ayağımın altına ha. Hem senin ne işin var burada?
Rıza Baba çağırdı. Artık bilmiyorum neden çağırdıysa.
Ulan herkesin ağzına sakız yaptınız beni. Bana kırk türlü laf ediyorsunuz. Rıza Baba elin muhabbet tellağını makamında ağırlıyor. Hadi ona da bir şey söyle. Yemiyor değil mi? Yemiyor.
Ay inan ki bir şey bilmiyorum Rıza Baba. Eskiden haşa huzurdan her fahişenin bir belalısı olurdu. Döverdi söverdi ama neyin nesiydi bilirdik. Ah ah nerede o eski günler Rıza Baba?
Buyurun efendim.
Sağ ol.
Buyurun.
Teşekkür ederim canım.
Afiyet olsun.
Bak Süslü, gözün kulağın açık olsun. Şüpheli bir durum görürsen...
Merak etme sen Rıza Baba. Her zaman emrindeyim.
Dikkatli ol yalnız. Bizimkiler seninle temas kuracak.
Tamam tamam Rıza Babacığım. Pınarcığımı duydum. Barda şarkı söylüyormuş. Çok da iyiymiş.
Hmm.
Bu kaçıncı oldu? Habire kesip parçalıyorlar kızları. Bir halt edemiyoruz.
Merak etmeyin. Yakında enselenecek o hayvan. Rıza Baba çağırttı bugün merkeze.
Rıza baba mı?
Evet. Gözünü dört aç dedi.
Yapma ya.
Polis işin peşinde yani.
Sen ne dedin peki?
Emrin olur dedim ne diyeceğim. Rıza Baba'dan bahsediyoruz. Yardım etmek boynumun borcu.
O bilmem ne baba daha önce neredeymiş?
Kızım sen daha yenisin. Tanımıyorsun Rıza Baba'yı.
Tanısam ne olacak ki?
Kaç kere beladan kurtardı beni biliyor musun?
Vallahi beni de.
Rıza Baba işe el attı mı tamamdır.
Ben yine de polislere güvenmem.
Aptal aptal konuşma. Ortalık manyaktan geçilmiyor. Hem size bir şey söyleyeyim mi? Katil öyle uzakta falan değil. Dibimizde bir yer.
Aa.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ölenleri tanıyoruz.
Alo.
Hepsi yakın çevremizde.
Söyle canım dinliyorum.
Büyük bir ihtimalle de katil de kurbanlarını daha önceden tanıyordu.
Hı hı.
Bu demektir ki birbirimizin etrafında dönüp duruyoruz. O sapığın bulunması için elimden geleni yapacağım.
Bana müsaade.
Aa daha rakını bitirmedim.
Aman boş ver. Hadi görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
Nesi var bunun?
Ama takmıştır gene bir şeye. Karı kısmının problemi biter mi?
Dönme senin anandır lan. Dönme senin anandır lan. Bırakın beni. Hayvanlar. Ne diyorsun sen be?
Ne oluyor burada?
Ne oluyor ayol?
Dönme senin anandır be.
Bir dakika ne oluyor? Ay şimdi ne oluyor? Ne oluyor ayol?
Onu sen bu gerizekalıya söyle.
Yürüyün be. Kız maşallah deli kuvveti varmış sende de.
Aman.
Dönmeden evvel boksör müydün kızım?
Git abi ya bir de sen başlama.
Aa, hadi gir içeri. Ne problem çıkartıyorsun kızım? Bir daha iş alamayacaksın benden. Bir daha da çalışmayacağım seninle. Arama artık beni. Kim o? Niye ses vermiyorsun kızım?
Kusura bakma abi. Geç saatte rahatsız ettim.
Geç içeri geç.
Gördüm bugün olanları. Sinirlerim perişan.
Aman takma kafana geç. Bir içki al. İyi yaptın işte geldin. Ben geliyorum. Rıza Baba çağırdı bugün merkeze.
Rıza baba mı?
Evet. Gözünü dört aç dedi.
Yapma ya.
Polis işin peşinde yani. Aydancı bu ara hepimiz dikkatli olmalıyız. Dışarılarda çok fazla dolaşmamak lazım. Katil öyle uzakta falan değil. Dibimizde bir yerde. O sapığın bulunması için elimden geleni yapacağım.
Amirim pardon.
Söyle.
Şimdi bir ihbar geldi. Süsü Sacit.
Ne olmuş Sacit'e?
Evinde ölü bulunmuş.
Gel benimle.
Almanız gereken cevapları aldınız. Tamam mı?
Kapıda zorlama izi yok. İçeri giren her kimse tanıdık biri.
Boğuşma izine rastlanmadı. Kesici alet benzer bir şey.
Katil aynı.
Ama kurban farklı.
Katil Sacit'in bizimle temasa geçtiğini öğrenmiş olmalı.
Sacit'in telefonu. Rıza baba. Seni arayacakmış.
Allah kahretsin. Süslü emniyetten ayrıldıktan sonra kimlerle konuşmuş öğrenin.
Baş üstüne. Baksana. Sabah sabah Rıza Baba ile ne konuştunuz?
Çok meraklısın.
Çok kasıntısın.
Bakar mısın?
Buyurun amirim.
Elindeki saç telini laboratuvara gönderin. Hemen incelesinler.
Emredersiniz amirim.
Bize güvenip bizim için çalışan birini koruyamadı. Katili yakalayamazsak ömür boyu süslü Sacit'e borçlu kalırız.
Merkez 45-40.
45-40 dinlemede.
Park Otel inşaatında bir rehine olayı. Adamın biri karısıyla beraber bir inşaatın tepesinde. Adam sarhoş ve silahlı.
Anlaşıldı tamam. Çoban dön. Park Otel inşaatı.
Dün akşamüstüydü. Beyoğlu'nda bir kafede oturduk en son. Sacit abi endişeliydi.
Kimler vardı yanınızda?
Kimler vardı, kimler vardı? Başak, Yonca, Sevim, Aydan. Başka kim vardı?
Ya ne olur hatırlamaya çalış Jale. Bu çok önemli.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Allah cezam versin. Kafam durdu.
Tamam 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 kızım bak kızım. Şimdi sizin masa tamam. Peki mekanda başka kimse var mıydı?
Çok değil, birkaç masa. En fazla sekiz on kişi.
Ara verin biraz ya. Sık boğaz etmeyin kızı.
Haklısın tamam.
Başka bir şey içer misin?
Çok mersi.
Süslü Sacit emniyete geldiği gün çok az insanla görüşmüş. Sizle konuştuğunu da sadece birkaç kişiye söylemiş.
Katil yakın çevresinde.
Ya da konuştuğu insanları tanıyan birileri var. Ne yapıyoruz amirim?
Herkesi tek tek sorguya çektik mi katil huylanıp kaçar amirim.
İçlerine birini sokacağız.
Muhbirlerden birini mi?
Hayır. Zeynep sokak kadı kılığına girip Jale ve arkadaşlarına katılacak.
Zeynep mi?
Kendisi gönüllü oldu.
Ama bu çok tehlikeli amirim.
O yüzden yanına yakın koruma vereceğiz.
Yakın koruma mı? Nasıl yani amirim?
Rahmetli hatırlıyor musun Çoban? Süslü Sacit.
Yapmayın amirim. Bunu bana yapmayın lütfen.
İtiraz istemiyorum. Gidip hazırlanın. Akşam devriyesinde görüşeceğiz.
Hadi kımıldayın biraz. Sokaklarda başka ceset görmek istemiyorum. Efendim Aylin.
Amirim Vedat müdürüm sizi çağırıyor.
Beni mi? Tamam geliyorum.
Eve gidiyorum abicim ben. Akşama görüşürüz.
Git tabii abi. Suat yenge hazırlasın seni şöyle şık.
Ya hadi git şuradan be hadi.
Güzel giyin gel.
Hüsnü dur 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 Hüsnü bir dakika bir dakika. Abi var ya sen çok büyük adamsın vallahi. Şerefsizim bak. Senin içinde var içinde. Şimdi bak akşam bu görev var ya ben olsam yapamam mesela.
Gel lan buraya. Gel lan buraya Mesut. Allah Allah ya.
En azından fikrimi sorabilirim.
Nedenmiş o?
Gözümün önünde kız arkadaşıma teli kız muamelesi yapılacak. Ben de oturup izleyeceğim ha.
Ne dedin sen?
Ne dedim?
Kız arkadaşım dedin.
Yok canım. Öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim.
Dedin işte.
Ağzımdan kaçmıştır.